A B C noktasındaki binalara eşit uzaklıkta bulunan uydunun B binasından aldığı mesajı C binasına iletirken sinyalin izlediği yolun U noktası da elli dört derecelik bir açı yaptığını söylüyor. Şöyle. A'daki mesajı B'ye iletirken de U noktasında bakın. O zaman A'dan B'ye iletirken bu görecek. A B kenarını görecek. Burası da kırk sekiz derece olacak. Bunlar eşit uzaklıktaymış. Unutmayalım. O zaman B açısını bulmamız A'dan B'ye ve B'den C'ye. Yani A'dan B'ye, B'den C'ye iletilseydi B açısı şurası kaç derece olurdu diyor. Ne yapacağız? kırk sekiz, yüz otuz iki ikiye böl. Burası altmış altı derece. Sonra elli dört, yüz seksenden çıkar yüz yirmi altı ikiye böl altmış üç derece. altmış altı, altmış üç daha yüz yirmi dokuz oldu C şıkkı. Bir tane dikdörtgen yerleştirilmiş bakın iki farklı konumda. Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı e, burada T dersek T C'ye eşit. Yani doksanı aman unutmayalım. Burası elli derece. İkizkenar üçgenden dolayı şuradaki C açısı elli derece olmuş olacak. Daha sonra bu yüz elli derece verilmiş. Şuraya otuz derece dersek doğru açı bakın. doksan dereceyi unutmayalım. Burası da altmış derece. Artık altmış sonra elli, yüz on, B açısına da yetmiş derece kaldı. B şıkkı. Şekil birde A B C üçgeni A köşesi D E boyunca C köşesi E F doğrusu boyunca katlandığında A ve C köşeleri şekil ikideki gibi K noktası ile çakışmaktadır diyor. B D K B A C'ye eşit yetmiş dört derece, K F B kırk derece olduğuna göre A C B açısı kaç derecedir? Şöyle bir büyütelim. yetmiş dört dereceleri vermiş. Bir kere katlamada açı değişmez. Buna dikkat edelim. yüz seksenden yetmiş dört çıkarsa yüz seksenden yetmiş dört çıkınca ne olur? yüz on altı. E, yok yüz altı. Burası elli üç derece. Bu açıda elli üç derece. Sonra yine bakın katlamada açı değişmez. Madem şu kırk verilmiş, yüz seksenden çıkar yüz kırk, ikiye böl yetmişer derece olacak. Sonrasında yetmiş dört, elli üç, e, yüz yirmi yedi yapar. Buraya elli üç derece kalacak. Açıortay değişmez, açı katlandığında yine elli üç derece. Şimdi burada bir yine açıortay katlamada açı değişmez. Buralarda otuz yedişer derece olacak. Şimdi bizden ne istiyordu bakalım bir. A C B açısını istiyordu. Tamam. Şöyle iyice büyütürsem bakın. Burada otuz yedi derece olduğunu biliyorum. Demin yetmiş bulmuştuk. yüz yedi. Demek ki yüz yedi olunca buraya da yetmiş üç derece kaldı. Yani D şıkkı. Ali öğretmen şekil birde verilen üçgen biçimindeki bir kağıdı yırtıp aşağıda gösterildiği gibi dört parçaya ayırdıktan sonra şekil ikideki gibi birleştiriyor. Buna göre Ali öğretmen şekil iki üzerinde verilen açılar yardımıyla A açısının ölçüsünü kaç derece bulur? Şimdi hedefimiz bir şekilde B'yi ve C'yi bulmak o zaman. Çünkü hani B ve C'yi bulursak A'yı da buluruz. Üçgende onun e, derdinde olmamız lazım biraz. Ya da direkt A'yı bulursak ne ala. Ama genelde geometride bize sorduğu şey aslında başka şeyleri sorup onu dolaylı yoldan bulmak oluyor. O yüzden şöyle uzatırsam doğrusal bir şekilde yüz kırk seksen altı şurası kırk derece. Sonra e, yine kırk iki iç bir dıştan dolayı B'ye bakın kırk altı kaldı. B ile kırkın toplamı seksen altıya eşit. O zaman B'yi kırk altı bulduk. Kenarda dursun bakın. C'yi bakalım bulabilir miyiz? Şimdi A zaten belli. O zaman şuranın da devamı olan açı C açısı olacak değil mi? Şimdi onu bir devam ettirelim şöyle. Bu şekilde. Şimdi buraya da C diyeyim. Bakalım ne yapabiliriz burada? Yine bunu da böyle devam ettireyim. yirmi derece olduğu için ters açıdan yirmi. Sonra burası doksan altı derece. doksan altı yirmi daha ne yapar? yüz on altı. Buraya da altmış dört derece kaldı. Artık C açısının da altmış dört derece bulduğum için toplamları yüz on, yetmiş derece oldu. A şıkkı ya şey, A açısı yani B şıkkı. Yukarıda bir dar açısı yirmi derece olan dik üçgen biçimindeki cisimlerden üç tanesi şekildeki gibi aşağıdaki gibi konumlanmıştır. B C D doğrusal, E D B D'ye dik ve görüntüdeki X nedir diye sorulmuş. Bakın burada E D B D'ye dik diye verilmiş. Orayı soruda gösterelim. Artık şekle odaklanırsak bakın şu E D ve B D görüyor musunuz? Burası doksan derece. Eş üçgenleri olduğu için kırmızı yirmi derece olduğundan buralar yirmi derece atlamayalım. Sonra yetmiş derece bakın şöyle burasına da ne kaldı? yüz on derece. Şimdi yüz on derece sayesinde bu doksanların karşısı olan bu kenar ve yine doksanın karşısı olan C D kenarı eşit. Demek ki bu üçgenimiz bir ikizkenar üçgen oldu. Şimdi o üçgen sayesinde bir yorum yapabiliriz. Gerçi ona gerek bile kalmıyor ya. Oraya hiç... Ger- gerçi yapayım pardon. Bir an hem gerek kalmıyor hem de gerek kalıyor ya aynı anda kurdum. Şimdi bu ikizkenar üçgen sayesinde tepe açımız şu yetmişi sileyim işim bitti onunla. yüz on derece olduğu için çıkar. yüz seksen eksi yüz on yetmiş. Yarısı ne yapar? otuz beş derece.
Sonra bir yorum daha yapacağım. Bu doksan derece sayesinde yirmiyi bir kapatalım artık, o işimize yaradı. Burası doksan, burası yirmi. Totalde ne oldu bakın, burası yüz on derece değil mi? yüz on derece olunca dikkat edin. Bu da yine hipotenüs, bu da yine hipotenüs. Demek ki şu kırmızı üçgenimizde bir ikizkenar üçgen, tepe açısı yüz on olduğu için artık şunu söyleyebiliriz. Bunun taban açıları yüz seksenden yüz onu çıkar. yetmiş, otuz beşer derece olacak. Bu da otuz beş derece. Burası da otuz beş derece. yüz on dereceydi. Şuradaki C açısının kalan kısmına ne kaldı? altmış beş derece. Ee, yo yetmiş beş derece. Şimdi artık iki iç bir dış. otuz beş, yetmiş beş daha buraya eşit. Cevabımız bakın yüz on derece oldu. Bu şekilde eşlikleri düzgün bir şekilde görmemiz gereken bir soruydu. A şıkkı oldu. Birinci çivi etrafında saat yönünde yetmiş beş derece döndüreceğiz. Şimdi bir kere kırmızı doğru zaten karşı kenara paralelmiş. O zaman ben şunu söylerim. Yeşil doğruyu ben saat yönünde döndüreceğim. Bütün şekli niye döndürmüyoruz? Zaten bütün şekli döndürdüğümüz zaman otomatik olarak şu yeşil doğru da aynı açıyla dönüyor. O zaman bu şekli yetmiş beş derece döndürdüğünde işte A B diyelim mesela. Artık A B üstüne gelir. Burada tam kırmızı doğruyla aynı hizaya gelir. Çünkü kırmızı doğru karşı kenara paralel. E karşı kenara da bu yeşil doğrunun paralel olması için aynı hizaya gelecek. Yani sana aslında çaktırmadan yeşil doğruyla kırmızı doğru arasında yüz beş derece var diyor. Bunu bir söylemiş olalım. Birincisi bu. Geliyorum ikinciye. Mavi doğruda da bu sefer saat yönünün tersinde yüz derece döndüreceksin. İşte mavi doğruda böyle olacak. Şöyle gelecek buraya. E yüz derece döndürdüğünde oluyorsa arada aslında normalde böyle bir yüz derece var. Şu dörtgenin içindeki açı da yine ne olacak o zaman? seksen derece. Buna bakacağım. Bir de bize bir bilgi vermiş. Siyahla mavi eşit. Hatta ikiden geçen köşegen. Yani o zaman bu çizdiğim köşegen de eşit olunca burada gizli bir eşkenar üçgen var. İşte bu eşkenar üçgen sayesinde de açıları yerleştirirsek altmış derece, altmış derece. O zaman şöyle kırmızı küçük açıya yirmi derece kaldı. yirmi, yüz beş, yüz yirmi beş, elli beş derece oldu. Böyle altmış derece oldu. Bunları yaptım bak. Birinci ve ikinci duruma bakarak dörtgenin iç açılarını anladım. Şimdi son durumda diyor birinci çivi etrafında saat yönünün tersine x derece döndüreceğim. Şimdi e, bunları bir sileyim hepsini, bir not al sen. Şimdi saat yönünde döndüreceğim ve siyah doğru biraz da kalın yapayım.
Ee, şöyle bak döndürdüm. Şöyle döndürdüm. Bu sefer bütün şekli döndüreyim ki görem. Şimdi döndürdüm şekli ve böyle bir görüntü işte. Yani şu siyah doğru karşı kenara paralel oldu. Neydi bu aradaki açı, demin not almıştın değil mi? altmış elli beşten yüz on beş derece. İşte yüz on beş. yüz on beş derece olduğuna göre paralellik sayesinde buraya ne kalır? altmış beş derece kalır. Bunun bana katkısı ne? Demin biz bu açıyı bulmuştuk aslında. Neydi orası? yüz beş derece. E, altmış beş derece olması için ne kadar döndü şu kırmızı açı? Döndüğümüz miktar bak. O zaman o da kırk derece oldu. Doğal olarak doğru cevabımız E şıkkı geldi. Burada aslında yirmi dördü kullanmadan bile yapabiliriz soruyu. Şöyle eski haline getir sağdaki şekilde katlayıp, e, katlanmış hali aç. Normalde şu A açısı bilmiyorum alfa olsun. Katladım, nereye gelmiş? B D üzerine gelmiş. Alfa diyelim. O zaman bak kendi vermiş zaten kırk dereceyi. iki iç bir dıştan kırk artı doksan neye eşit? Alfaya yüz otuz. Alfa dediğim ne? B A D açısı. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Bu soruda paralellik olduğu için zikzak kuralı yapabiliriz. Bak şöyle göstereyim. Böyle bak bir zikzak kuralı yapabilirim. Şimdi sol sağ diye gidiyorduk değil mi? O zaman bu açıyı alfa diyeyim. yüz seksen eksi alfayı kullanacağım. Sonra sol doksanı kullanacağım. Yazıyorum bak. Soldakiler doksan doksan. Sağdaki yine yüz seksen eksi alfa. Sonra soldaki doksan. Sağdaki yine buradakinden dolayı yüz seksen eksi alfa. Sonra soldaki doksan ve sağdaki yirmi dört. O zaman yazıyorum bak sağdakileri. Neler çıktı? yüz seksen eksi alfadan bir, iki, üç tane. beş yüz kırk eksi üç alfa. Sonra bir de yirmi dört derece. Şimdi artık burada iki yüz, e, üç yüz altmış olacak. Bununla bunu bir götürelim. yüz seksen bunu atayım sol tarafı. üç alfa eksi yirmi dört. Diğer tarafta da yüz seksen üç alfa eşittir iki yüz dört derece. Alfa buradan üçe bölersek ne oluyor? altmış sekiz mi oluyor? Bakayım bir altmış, evet altmış sekiz oluyor. Şimdi alfa altmış sekiz olduğuna göre soru benden ne istiyordu? En küçük iç açısını istiyordu üçgenin. Dolayısıyla o da ne geldi? yirmi iki derece D şıkkı.